Hande Ataizi hangi ünlü isim için reklam aşkı yaşıyor dedi. Hülya Avşar'ın sözleri neden Serenay Sarıkaya'nın radarına takıldı? Neslihan Atagül neden herkes beni taklit ediyor dedi. Magazinin kalbinin attığı Etiler Nişantaşı hattına gidiyoruz.
Hande Ataizi neden kendini eve hapsetti?
Hey yavrum benim, bak böyle güzel bir giriş oldu bu. Ver coşkuyu.
Mustafa Sandal'dan olaylı bir şekilde boşanan Emina Jahović aşka ve evliliğe kapılarını neden kapattı?
Ama benim için evlilik çok büyük bir şey.
Yaş oldu otuz altı, evlilik çağı geldi geçiyor. Çağlar Ertuğrul ne zaman ve kiminle evlenecek?
Yani neden olmasın?
Hande Ataizi
Yok almayayım ben. Sen bin güzelim. Senin hediyen lütfen. Ya!
ile yıllara meydan okuyor, yıkıp geçiyor. Tarzıyla, giyimiyle, kuşamıyla yıllara meydan okuyan fiziğiyle o Hande Ataizi bu hafta genç sevgilisi Dinç Aydoğdu'yla Nişantaşı'nda kahve keyfinde. Kabul ediyor, sizi kıracağıma kafamı kırarım diyor.
Türkiye'nin en güzel kadınlarından bir tanesi.
Hey yavrum benim, bak böyle güzel bir giriş oldu bu. Ver coşkuyu.
Ne sorsak ne sorsak diye düşünürken biz sormadan o başlıyor anlatmaya, dert yanmaya. Mesele dizi setlerindeki çalışma saatleri.
E çocuklar can pazarı. Şimdi bir de ben e, çok böyle şeyim yani, hani işimi önemsiyorum. Hakikaten severek yapıyorum işi. Laf olsun diye de yapmıyorum, para için de yapmıyorum. Gerçekten sevdiğim mesleği yapıyorum. O ezberleri yapabilmek falan hep yapay zeka muamelesi oluyor yani biraz oyuncuya. O yüzden de işte artık hani workshop gibi düşünüyoruz. E, o cümleleri en doğal, e, en hızlı şekilde nasıl söyleyebiliriz'i programlıyoruz.
Eskiden gecelerin kadınıydı. Her gece barda, gönlü hovardaydı. Çoktandır ortalarda yok. Geceler onsuz, ıssız ve de tatsız tuzsuz. Neden çıkmıyor geceleri dışarı?
Belli bir limit aşımı olmaması adına bir e, özen göstermek durumundayız. E ben de vallahi açıkçası dışarıda verilen böyle uyduruk uyduruk yerlerde e, iki salak insan göreceğim diye o paraları da vermek istemiyorum açıkçası.
Ve bombayı patlatıyor Hande Ataizi. Bu sistem reklam aşklarıyla yürüyor diyor.
Dizideki e, rol arkadaşıyla sevgiliyken bir anda gerçek hayatta da sevgili görebiliyoruz. Ayrılmaları zor oluyor. Belki de menajerlik, P R firmaları. Siz bunlar kulağınıza geliyor mu? Gerçekten böyle bir sistem mesela var mı?
Var tabii canım, olmaz olur mu? Öyle sistemlerle yürüyor zaten mesela ve bana çok komik geliyor.
Reklam aşklarını doğruluyor Hande Ataizi.
Ama olsun yani, hani ona da ihtiyaç var.
Siz görünce anlayabiliyor musunuz?
<laughs>
Reklam aşkı mı, işte P R aşkı mı diye direkt anlayabiliyor musunuz?
Hiç ilgilenmiyorum. Bak inan insanları bile tanımıyorum ben. Yani ben hani sektör dışı bile sayılabilirim hakikaten.
Boğaz hattından Nişantaşı sokaklarına dönüyoruz. Bakınız karşımızda bu kez nasıl bir kostümle kim var?
Tarzınızı çok ilginç buldum böyle. Hani liseliden bozma böyle farklı böyle. <chuckles>
İltifat mı ediyor, ne yapıyor belli değil yani.
Yani tam arada. <chuckles> Yeni mezun diyelim.
Neslihan Atagül, Nişantaşı sokak modasına an itibariyle bu kostümüyle bambaşka bir soluk getirmiş durumda. Gündeminde ise Uruguay tatili var.
Punta del Este diye bir yer var Uruguay'da. Oranın doğası falan epey güzel. Ee, orayı gerçekten böyle bayağı beğendim yani.
Son günlerde dünyayı gezmelere, tozmalara doyamıyor ama galiba yorulmuş biraz fazla gezmekten.
Evet ya.
Nereye gidiyorsunuz yolculuk?
Ee, söyleyeyim mi yani şimdi?
Söyleyin söyleyin tabii.
Söylemeyeyim canım şimdi. Söyleyeyim mi bilmiyorum. <laughs> Yok yok, tatile gidiyorum. Kuşadası'nda olacağım.
Sosyal medyayı da son günlerde çok aktif kullanıyor Neslihan Atagül.
Dansı da sorsak çok beğenildi. İlerisi için bir müzikal falan belki.
Bilmiyorum yani müzikal yapar mıyım bilmiyorum ama e, sahneyle alakalı bir şeyler yapabilirmişim gibi geliyor gelecekte. E, ya dans etmeyi de çok seven biri olduğum için.
Sizden sonra oyuncu meslektaşlarında bir dans furyası başladı sorusuysa biraz utandırıyor Neslihan Atagül'ü.
Ben dans ettim diye insanlar dans ediyorsa ne mutlu, kendilerini e, böyle ifade etmeye çalışmışlar demek ki bizden görüp. E, ama ben dans ettim diye insanların dans ettiğini düşünmüyorum açıkçası. Bir de zaten bunu profesyonel olarak yapanlar var, içinden geçtiği gibi, içinden geldiği gibi yapanlar var. E şimdi neden rakip göreyim ki, onların kendi alanları.
Ve bir başka kayıp güzeli buluyor Hande Doğan Demir. Bir süredir oyunculuktan elini ayağını çekip ticarete soyundu.
İş kadınlığı, eee, hiç kolay değilmiş ama ben, yani, böyle üretmeyi ve çalışmayı çok seven biri olduğum için beni tabii ki çok mutlu ediyor. Yani, eee, oyunculuk esas mesleğim ama, ha, biz tabii ki böyle her an, eee, her yıl, her ay çalışan insanlar değiliz projeden projeye. Ben hayatımın bir yerinde de böyle bir değer yaratmak istedim.
Ve hemen de ekliyor Hande Doğan Demir.
Eee, televizyona evet, birazcık uzak kaldık. Onu da çok özledim artık. Bakalım zaten yazın biliyorsunuz bir şey yok. Sezonda hep beraber inşallah buluşuruz.
Oyunculuğa ara verdi vermesine ama sosyal medyada hala milyonlarca takipçisi var. Ve geçtiğimiz gün paylaştığı bir makyaj videosuna gelen tepkilere tepkili Hande Doğan Demir.
Ya, herkesin kusursuz görünmesi gerektiğini düşünüyor insanlar. Bu beni biraz üzüyor, özellikle genç kızlarımız. Çünkü hiçbirimiz kusursuz değiliz ve öyle görünmek zorunda değiliz. Maalesef sosyal medyanın böyle bir, eee, şeyi var, insanlar üzerinde baskısı var. Eee, çünkü o filtrelerle bilmem nelerle herkes görünmek istediği gibi görünebilir. Ben de bir makyaj videosu paylaştım ve olduğum gibi görünüyorum orada yani. Nasılsam öyleyim. Başka türlü görünmekle ilgili bir derdim yok. Eee, insanların, emm, Kusursuzlukla ilgili bu kadar takıntılı olmasını biraz üzücü buluyorum.
Konu güzellik olunca sözde haliyle estetiğe geliyor.
Valla ben otuz sekiz yaşındayım, hiç <laughs> yaptırmıyorum. Yaptırmamak ve böyle, e, e, ben öyle seviyorum.
Doğal olmaktan
Ben kendime öylesini yakıştırıyorum. E, ama dediğim gibi bu bir tercihtir. Kişi nasıl mutlu oluyorsa öyle olsun ya. Bırakalım herkes canı nasıl istiyorsa öyle yaşasın.
Etiler, Nişantaşı ve de Boğaz hattındaki turumuzda şimdi de bir A V M'deyiz. Telaşlı bir güzel var.
Taşınıyoruz birazcık. Ha, bugünlerde öyle. Albüm yapıyorum şu anda bayağı yoğun bir şekilde.
Emina Jahović. Mustafa Sandal'dan boşandıktan sonra ülkesi Sırbistan'la Türkiye arasında mekik dokuyor ama müzik işlerini ağırlıklı olarak doğup büyüdüğü topraklarda yürütüyor.
E, düzenlemeler yapan ekip buradan ama şey, Sırbistan için yapıyoruz. Evet.
Burası için bir şey yok o zaman anladığım kadarıyla, değil mi?
Yok yok, şu anda yok ama sonrası olabilir. Benim aslında orada bir planım yok ama oradaki kariyer devam ediyor. E, çok fazla görünme, yani çok fazla görünmek istemiyoruz. O da bir politika.
Peki
Bir ayağı Sırbistan'da, bir ayağı Türkiye'de dedik. Burada da yeni bir hayat kurmak için şehrin keşmekeşinden uzak bir yerlere taşınmış.
Bizim için daha güzel olacağını düşündüğüm bir yer.
ormanın iç içe bir yere gidiyorsunuz anladığım kadarıyla çocuk.
Yani daha daha iyi, daha sakin bizim için öyle bir yere. Buradaydık zaten, birazcık daha uzağa gidiyoruz.
Ve gelelim ince meselelere. Mustafa Sandal'la boşandıktan sonra aralarında yaşandığı iddia edilen ortak mülklerle ilgili krizler ve nafaka meseleleri çözüme kavuştu mu acaba?
Bir ara karşıda bir ev vardı, satışı olacaktı sonra
Yok, satışı oluşturmadı, o zaten duruyor.
kaldı mı?
Duruyor, duruyor.
Peki nafaka ile alakalı bir durum vardı son olarak. Tekrardan bir ödeme gelmemişti haberler.
Vallahi hiç düşünmüyorum onu. O olacaksa o zaten mahkememiz devam ediyor.
Bu durum sizi çok üzdü galiba. Çünkü sürekli sürekli e, haberler çıkıyor bu durumla alakalı.
Ama bu haberler beni üzmüyor. Gerçekten de dokunmuyor. Ben şu anda hem çocuklara hem de işime çok odaklıyım.
Peki yaşananlardan ötürü bir kırgınlık, bir kızgınlık var mı eski eşi Mustafa Sandal'a karşı?
Sizin bir gönül kırgınlığınız var mı?
Yok.
Mustafa Bey.
Yok. Ne olacak yani? Herkes hayatı devam etti zaten.
E öyle de sizin hayatınız nasıl gidiyor?
Çok iyi.
İlişki anlamında öyle sorayım. Hayat
Yok, kimsem yok hayatımda gerçekten.
ya yalnızlıktan sıkılmadınız mı?
Sıkılmadım çünkü bazı insanlar, e, yani bazen insan gerçekten kendini anlaması için yalnız kalması gerektiğini düşünüyorum.
Biten evliliklerinin ardından Mustafa Sandal yeni bir hayata yelken açmış ve evlenmişti. Acaba Emina Hanım'ın var mı böyle bir planı?
Ama benim için evlilik çok büyük bir şey. Ben evlendim, on sene evli kaldım. Yani ama hayat boyunca evli kalmayı düşündüm zaten.
Olmadı. O yüzden benim için evlilik hafife alınabilecek bir şey değil. Ee, çok eğer bir şey tekrar öyle bir şey olursa o ciddi olması gerekiyor yani.
Etiler, Nişantaşı, Boğaz hattının biraz dışına çıkıp Cihangir taraflarına gidiyoruz. Burası da ünlü kaynıyor resmen. İşte bir yakışıklı.
Dediğim gibi yani sadece ben değil, o dönem e, Türkiye'nin birçok yerinde vardı bu.
Biraz da özel hayat soralım. Pek yaşını göstermese de otuz altı oldu yakışıklı. Evlilik çağı geldi geçiyor. Yok mu bir aday ve plan?
Yani neden olmasın? İleride belki olur.
Kiminle diye soracaktık ki az önce Çağlar Ertuğrul'un gözünün kaldığı süper lüks jipin sahibi geliyor.
Aracın sahibi geldi, eyvah.
O lüks jipin sahibi de bir başka ünlü oyuncu Saadet Işıl Aksoy.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Görüşemiyoruz. Yazdan yaza görebiliyoruz sizi artık.
Öyle mi oldu? Aslında buralardayım ama uzakta oturuyorum. O yüzden göremiyorsunuz.
İstanbul'dan uzak galiba.
Yok, İstanbul ama İstanbul'un uzak yerleri. Anadolu yakası.
Evet, nasılsınız? Neler yapıyorsunuz?
İyiyim, teşekkür ederim. Ne yapayım? Ee, iyi, çalıştım, bayağı bir yoğundum. Şimdi biraz yoğunluğum azaldı. Ee, kızımla çok haşır neşirim.